Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer yetişemezsem benim adıma şu soruyu sorar mısın? Bir günü bizimle geçirmek ister miymiş kendisi? He? Hayır bak. Oraya gelen doçent, profesör, psikolog. Benim ricam şu. Bir gün sabah gelecek hale. Tamam mı? Veli ile Kazım'ı alacağız. Güneyden, Seyfe'den başlayacağız muz toplamaya. Hale geleceğiz. Senin o uzmanla uğraşacağız. Orada bir de o götüle. Yolda. Orada yirmi tane yazıhaneden yük toplayacağız. Tamam mı? Sonra beraber varacağız. O doçentle Sandıklı'da kantardan kaçacağız. Eskişehir'de polisten kaçacağız. Bayrampaşa'ya varacağız. Yükümüzü dağıtacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra bir, bir gelelim, ondan sonra tekrar aynı yerde bir daha toplanalım. Hangimizin psikoloğa ihtiyacı var? Bize ders verecek olan psikoloğun mu, bizim mi psikoloğa ihtiyacımız var? Oturalım tekrar bir konuşalım.
Çok iyi.
Abi doçente şunu söylüyorum işte ben. Doçente şunu söylüyorum. Şu anda benim arabamın kupası devrik. Gelsin benim arabamın turbosunu eliyle göstersin. Şu turbo desin, görevini anlatsın bana. Oturayım ben doğamına. Allah Allah. Ya de.